Organik mandalina nasıl olur?
O,
Bununla ilgili birçok yazılar, gazeteler de yazı yazıyor. Bu da Türk çiftçisini ve üreticisini engelliyor.
evet.
Neler söyleyeceksiniz?
Şimdi bu işi bilen de konuşuyor, bilmeyen de konuşuyor. Şimdi biz bahçelerimizi kestikten sonra bakımlarını kendimiz yapıyoruz. Bütün yaz bahçelerde takip ediyoruz. Gübrelemesi, budanması, sulanması hep kendimiz takip ediyoruz. Takip etmezsek mandalina kalitesiz oluyor zaten.
Evet.
Yani mandalina da nasıl bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur. Aynı o hesap. Suyunu zamanında yeteri kadar, gübresini zamanında yeteri kadar, budaması zamanı yeteri kadar verdiği zaman kaliteli ürünü alıyoruz.
Bir de gübreyi nasıl kullanıyorsunuz? Hangi gübreyi kullanıyorsunuz?
Hayvan gübresi kullanıyoruz, getiriyoruz, bahçenin bir kenarına döküyoruz, 5-6 eleman tutuyoruz. Motorlarla bahçe arasına giriyoruz, küreklerle ağaçların altına serpiyoruz.
Yani kimyasal gübre kullanmamaya çalışıyorsunuz.
Kullanmıyoruz kesinlikle. Kesinlikle.
Kesinlikle kullanmıyorsunuz.
Çünkü kalitenin peşindeyiz biz.
Peki kimyasal gübre kullanmıyorsunuz. Mandalinin raf ömrünü, pazar ömrünü nasıl uzatıyorsunuz? Bunun için ne yapmak gerekir?
Mum veriyoruz, mumla kamuflaj ediyoruz mahsulü. Avrupa'ya gönderdiğimiz için Almanya, Rusya bunları 25 gün bir ay mecburen dayanması lazım. Bunun için mum veriyoruz. Bazen televizyonlara çıkıyorlar, gazetelere çıkıyorlar. Mandalina'da mum var. Mandalina'da mum olmasa mandalina 3 gün dayanır.
Ama mandalinanın içine zaten etki etmiyor değil mi?
Etki etmiyor.
Sadece dış etkenlerden koruyor.
Evet, dayansın diye Avrupa'ya gidiyor. 10 gün yol gidiyor. 10 günde satması sürüyor 20 gün. Peki bu Avrupa bunu alıyor da bu Türkiye niye almıyor? Neden bunu engelliyor? Bu işte milyonlarca kişi ekmek yiyor. Kendini bilmeyen birisi çok bilmiş gibi siyasi olarak bir yere gelmek için yok bu böyle olmuş, yok bu şöyle olmuş. Milyonlarca kişinin ekmeğiyle oynuyor.
Efendim çok güzel bir şey değindiniz. Ama siz markalaşmanın önemini çiziyorsunuz.
Evet.
Mandalinamızın altın su gibi olmasının sebebi ne? Altın su.
Ah. Altın suyun olmasının sebebi bir sene bahçelerde kendimiz bakım yapıyoruz. Bütün yaz boyu kendim bahçelerde geziyorum. İlaçlamasını, budamasını takip ediyorum. Yani zamanında, bu zamanda iyi bir mal çıkarmak için rekabet ortamındayız. İstanbul'a, Avrupa'ya bizim gibi 25-30 tane firma var. Bunun için mücadele ediyoruz. Biz mandalinaya mum vermezsek, etilen gazı vermezsek, mandalinanın ömrü bir ay. Bir ayda ben 4000 ton mal almışım. Ben 400 ton malı nasıl sarfiyet edeceğim? Ben size soruyorum. Mandalina 11. ayın 20'sine kadar ağacında sararmıyor. 11. ayın 20'sinde başlasa 12. ayda soğuklar geliyor. Hava şartları bozuluyor. Yağmuru var, karı var, dolusu var, kırası var. Bunları düşünmek zorundayız. Yani 4000 ton mandalina en aşağı 7-8 trilyon değerinde.
Evet.
Ben bu malı bir an önce piyasaya sürmem lazım. Bahçe sahipleri malımı kes diyor. O da korkuyor. Afat olacak, şey olacak, paramı alamayacağım. Yani bunu bilen de konuşuyor, bilmeyen de sıcak oturduğu yerde çok bilmiş gibi siyasi olarak yukarı çıkmak için sallıyor bir şey gidiyor. Bilen de konuşuyor, bilmeyen de. Ben size söylüyorum. 11. ayın 20'sinde mal tamamen sararıyor. Ben o zaman başlasam 12. ayın 20'sine kadar bir ay müddetle ben bu kadar malı nasıl sarfiyet edeceğim? Edebilir miyim?
Evet.
Edemem. Adam sıcak yerde, oturduğu yerde çok bilmiş gibi işte etilen veriyor, mum veriyor. Sen çok biliyorsan gel burada 400 kişiyi çalıştır. Malını al, yap, ambalajını yap, sarfiyatını yap. Her taraf riziko. Bahçede 300 tane eleman çalışıyor. Ağaca çıkıyor, kesiyor. O otobüsleri var, otobüse biniyor, evine gidiyor. Orada kamyona yükleniyor, kamyondan fabrikaya geliyor. Fabrikada yapılıyor, yıkanıyor, mumlanıyor, ambalaj yapılıyor en iyi şekilde. Tekrar kamyona yükleniyor, gideceği yere gidiyor. Hep riziko, riziko değil mi bunlar?
Evet.
Hepsi riziko.
Bahçede soğuk oldu, dolu yağdı. Bir yağmur yağsa beni uyku tutmuyor. İçinde dolu var mı yok mu? Bir soğuk olsa don olacak mı olmayacak mı? Bunlar hep riziko.
Evet.
Ama bunlar adam oturduğu yerde, sıcak yerde bacak bacak üstüne atıyor. Böyle olmuş, şöyle olmuş. Gelsin burada 10 gün yapsın, ben bu fabrikayı ona bağışlayayım. Kolay mı acaba? Bizim iş rizikolu iş. Her tarafı riziko.
Onun için gerçekten size bir daha teşekkür ediyoruz.
Avrupa'ya mal yapıyoruz. Paramız geliyor mu, gelmiyor mu? Üçkağıtçı mı, dolandırıcı mı, iyi mi, kötü mü? Bütün rizikoları biz alıyoruz. Ben burada çiçek gibi mal yapıyorum, yolluyorum. Adam telefon açıyor. Senin malın çürük. Ödememezlik yapacak ya. Ödememezlik yapacak. Riziko. Her taraf riziko. Ama bunu kimse bilmiyor. Bizden önce 10-15 tane firma battı. Tüfekçi vardı, Yaşar İnan vardı, Özal vardı, Midas vardı. Hepsi battı. Neden battı? Hava şartları. Ondan sonra paranın Avrupa'dan gelmemesi, İstanbul'dan gelmemesi, Bursa'dan gelmemesi, Ankara'dan gelmemesi. Bunlar battı gitti. Burada milyonlarca bu işte ekmek yiyen var. Ama adam siyasi olarak oturduğu yerde bacak bacak üstüne atıyor. Sobanın başında. Etilen gazı var, mum var, bu var, şu var. Mum olmasa mal nasıl dayanacak Avrupa'ya? Nasıl dayanacak bu?
Evet.
Dayanamaz. Mecburen mumu veriyoruz, kamuflaj ediyoruz. 20 gün, 25 gün dayansın.
Evet.
Ama adam mumu kötü.
Evet. Efendim, Sağlık Bakanlığı bunu onaylıyor mu bu mumu?
Tabii ki onaylı.
Yani sağlıkla bir hiçbir problem yok.
Sağlık Bakanlığı onayıyla geliyor buraya.
Evet. Yani hiçbir o zaman gıda yönetmeliğine aykırılığı yok.
Yok olsa zaten kapatırlar burayı. İnceleme yapıyorlar, geliyorlar, bakıyorlar, kontrol altına alıyorlar. Bu mal Avrupa'ya gidiyor. Avrupa yer mi o zaman?
Evet.
Ben size soruyorum. Avrupa yiyor da Türkiye mi yemiyor? Avrupa bilmiyor, Türkiye mi biliyor? Bizim ekmeğimizle oynuyorlar yani.
Peki, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz de teşekkür ederiz.
Anadolunun Sesi programından hepinize sevgiler, saygılarla programımıza başlıyoruz. Bugün çok erdaneli, yüksek bir program seyredeceksiniz. Uşak'ın Banaz ilçesi Kızılcahisar köyündeyiz. Seyirciler, topraktan sağlık fışkıran bir yerde Simav'dayız.
Anadolunun Sesi Afyonkarahisar İhsaniye ilçesi Döğer beldesinde.
Güzellikler içerisinde birçok nimetlere sahip olan Sandıklı'dan sizlere seslendik. Side'den herkese merhaba. Atla gel dediler, ata bindik geliyoruz.
Güral Porselen sunar. 12 kişilik porselen yemek takımı, 22 parça çelik tencere seti, 90 parça çatal bıçak takımı sadece 1299 lira. Üstelik 6 kişilik porselen yemek seti hediye. Güral Porselen, dünyanın porseleni.